Hop. Umarım One Man Squad'da bu oyunumu beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum şimdi de. Bir de bakayım şöyle. Evet var. Neredesiniz beyler? Neredesiniz ya? Hop. Bu gitti. İlk kanada biz aldık. Bunda ne vardı? Hop. Ne oldu? Nereye gidiyorsun ya? Genco. Önüme niye geliyorsun bari? İkinciyi aldık. Bu da çok sekiyor. Bunu da aldık. Beyler bu kadar sekmeyin. Sakin olun. Daha var. Daha çok adam var. Çok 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 çok. Size de kalır bana da. Ben seni bir alayım. Evet yok ya. Almayacağım. Hop. Üç kişiyi aldık. Yani bir takımdan bir kişi kaldı. O da bu mu? Yok. Değil arkadaşlar. Hemen o sandım bir anda. Ama şunu alacağım. Çantayı da aldık. Evet arkadaşlar. Ve buradan gidiyorum. Görüşmek üzere. Yes. Uf, bunu da alıyorlar. Biraz oyuncu var. Of, çok kalabalık. Ne diyorsunuz? Yok ya. Alacağım, geleceğim daha, onu da alacağım. Geleceğim daha, geleceğim.
Hiç kaçamazsın benden. Hiç kaçamazsın benden. Sen? Sen de güle güle. Mermim bitiyor arkadaşlar. Buradan gitmem lazım. Neyse güzel aldık ha. Burayı da güzel aldık. Sen nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Yani git oradan git. Heh, ben senden zaten bunu istiyordum. Açıkçası bunu istiyordum senden. Burada kim var ya? Neyse.
The revived flight will arrive in one minute.
Nerede o? Ha bak bak bak. Ha bak bak bak. Bak bak bak. Ne yapıyorsunuz ya? Neredesin lan? Lellende pıtırdık oğlum. Arkadaşlar takım üstüne takım aldık. Takım üstüne takım aldık. Şu anda adam görmem lazım benim. Nerede o? Nerede o? Ha. Bak bak Kamil'e bak Kamil'e. Hadi be. Hadi be. Gel gel. Gel gel. Seni alayım ben bir. Sen bir git. Sen de bir git. Hayırdır beyler? Hayırdır beyler? Kimle oynuyorsunuz siz ya? Sakin olun diyorum. Bana gelmeyin böyle ya. Dellendi fıtırdık lan. Yürü git. Tamam beyler sakin. Burayı da güzel aldık. Şimdi. Bana biriniz bir üçüncü seviye verin de şunu bir güçlendireyim ya. Oo sende bayağı şeyler varmış ya. Bak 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 M dört almış. Bak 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 bak. Hırsıza bak hırsıza. Bir de M dört almış. Bir tanesinde snowboard vardı ya. Ben şurada kendi silahımı alayım. Hop biri geldi.
The revived flight will arrive in one minute.
Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Hop. Ben de ya. Kardeşim havalandın ha.
Evet, güzel bir oyun oluyor arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur şu ana kadar. Hala Allah be, çantada yerim yok. Seni bir atayım. Bak oradan biri var. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Ama görmem lazım önce seni. Nereye gittin? Bak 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 simsara bak simsara. Neyse tamam, güzel. Güzel kalın orada.
Chip terminal is almost ready.
Arkadaşım niye bu kadar adam oluyor ya? on beş saniyeniz var beyler. Bak bak bak. Dur onu da alacağım.
The safe zone is collapsing.
Oo!
Airdrop has been delivered. Defense.
Ya kardeşim bir gidin ya. Dinlenin ya iki dakika. Tamam, bu da gitti. Güzel. Oyuna güzel başladık. Güzel gidiyoruz. on üç kill var. Bu sesi kim atıp duruyor? Çok merak ediyorum hala ya. Kim attığını öğrenmek istiyorsan bunu atacaksın. Helikopterle gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Bir kişi daha var. Ay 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 ay. Arkadaşlar oyunu buradan mı bitireceğim ne? Ne dropmuş ya. Tamam gidin arkadaşlar, bak biraz bak gezin diyorum, bak gidin. Yanıma gelmeyin.
The revived flight will arrive in
Burada biraz iyi temizledik arkadaşlar. Bir adrenalin basalım. Yine sis attılar ya. Abi bu nasıl bir şey ya? Ben merak ediyorum o sisi kim attı drop'a ya. Allah Allah. Neyse. Bir tane mermisi var adamın ya. Adamın bir tane mermi, onu mu öldürdüm ben ya? Ayıp bana ya. Yaptığım terbiyesizlik ya. Evet arkadaşlar. Güzel oyun gidiyor. on beş kilimiz var. Son on sekiz kişi var. Alana doğru gidelim. Yavaş yavaş bakalım bizi neler bekliyor. Evet görüyorsunuz değil mi solda? Solda ben gördüm. Soldaki takımı gördüm.
A full-fledged tank has been dropped.
Bakalım biz müdahil olabilecek miyiz? Onu aldık. Bak bak bak. O kaçtı.
Onu da aldık. Başka var mı arkadaşlar? Hop hop hop. Hop sen ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar burayı da temizledik. Burada kim var? Burada bir Rambo'muz var. Oo, Rambo'yu da fena aldık. Rambo'yu. Rambo'yu da fena aldık. Güzel gidiyor. Çat. Bak bir daha var arkadaşlar.
The revived flight will arrive in one minute.
Ay hadi be. Hadi lan. Hadi be Dedo. Dedo. Güzeldi. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Abo, abo.
Down to the last five teams.
Böyle bir şey yok. Efsanesin oğlum be. Onun düşmesi lazım. Onun da düşmesi lazım. Efsanesin efsane. Çok iyi gidiyoruz. Artık son alanlara giriyoruz. Yani tank olmadığı sürece biliyorsunuz tanklara karşıyım.
Chip terminal is almost ready.
Arkadaşlar umarım ölmem. Çünkü aa buradaymış arkadaş. Kardeşim kusura bakma. Seni de almak zorundayım. Burada kimse yok. Tamam. Güzel gidiyoruz.
The safe zone is collapsing.
Anlamlı. Bak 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 bana attı.
Airdrop has been delivered.
Dedo. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak gene tank attılar. Bak burada burada. Simsar burada. Bunu da aldık. Var mı başka? Evet arkadaşlar yirmi bir kill. One Man Squad'da iyi gidiyoruz. Buna kafayı taktım. Ama tank da var. Bu yukarıdayken beni alır. Hop sen de gittin. yirmi iki. Evet arkadaşlar tankı yine aldılar. Yine bir tank. Ben tank olayını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum da.
Defense.
Yukarı çekirge.
Evet arkadaşlar gel buraya. Hocam sen de güle güle.
Airdrop has been delivered.
Birini daha aldık arkadaşlar. Arkamız sağlam. Oyun içinde biri var. Onu biliyorum da.
The safe zone is collapsing.
Diğerleri nerede? Son dört kişi kaldı. yirmi üç kilimiz var arkadaşlar. Yine tank aldılar. Şaşırmıyorum arkadaşlar ben tank almamalarına. Evet, burada biri var mı? Patla. Aha vallahi yedi.
Get out of this smoke.
Hı.
Only two teams left.
Ya var ya.
Getting close to victory.
Ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Son iki kişi arkadaşlar. Ya bu tank atması lazım. Evet. Acayip heyecanlı. Sen de gel. Sen de güle güle. Tankla başa baş kaldık arkadaşlar. Tankla başa baş kaldık.
Chip terminal is almost ready.
Bakın. Ben bunu çok karşılaşıyorum ha bu arada. Çok karşılaşıyorum. Çok karşılaşıyorum. Çok.
The safe zone is collapsing.
Gel buraya gel. Yapma be Dedo. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evin içine atsa öleceğim arkadaşlar. Nefret ediyorum bu oyunun boyundan ya.
Geber lan. Ya bakır ya. Böyle bir şey yok ya.
The safe zone is collapsing.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Lan bu nasıl bir şey ya? Gel buraya gel. Bu ne lan? Şimdi artık ha. Yeter lan.